Online nokta kıbdek nokta com sitesine girin. Açılan sayfada hesap detaylarınız butonuna tıklayın. Açılan ekranda kayıtlı olan cep telefonu numaranızı ve kimlik kartı bilgilerinizi doldurun ve göndere tıklayın. Girdiğiniz telefon adresine doğrulama kodu gelecektir. Doğrulama kodunu S M S doğrulama yerine yazın ve göndere tıklayın. Karşınıza adınıza kayıtlı olan aktif ve pasif hesaplarınız gelecektir. İstediğiniz hesabın üzerine tıklayıp içerisine girin. Karşınıza çıkan ekranda hesabınıza ait bilgilere ulaşabilir ve fatura ödemenizi yapabilirsiniz.
on beş Nisan Pazartesi sabahından günaydınlar değerli izleyiciler. Gündem Kıbrıs ekranlarında dokuz günlük bayram tatilinin ardından sizlerle yeniden beraberiz. Tabii ki aslında özel sektör bu dokuz gün boyunca çalıştı. E, memurlar dokuz gün tatil yaptı. E, bizler de Gündem Kıbrıs olarak bayramda da günün, günün ve bayramın bütün önemli gelişmelerini sizlerle paylaştık. Bayram peki nasıl geçti? Aslında sakin geçmişti ama cumartesi gecesine kadar, cumartesi gecesi Orta Doğu'dan e, bir haber geldi. İsrail ve İran arasında e, gerginlik yaşandı. Sabaha kadar bizler de bütün gelişmeleri e, takip ettik. Kısacası Orta Doğu yeniden ateş attı. Dün baktığımız zaman karşılıklı olarak e, açıklamalar yapıldı. Hem İran kanadından hem de İsrail kanadından. Bunun yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nden de, İngiltere'den de, Güney Kıbrıs'tan da ve tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden de açıklamalar vardı. Birazdan bütün bu haberlerin detaylarına e, sizlerle beraber bakacağız. Ülkenin gündemine ilgilendiren gazete manşetlerini yine sizlerle beraber bakıp yorumlayacağız. Sizlerin de soruyorum ve görüşlerinizi bekliyoruz efendim. Evet, hemen ilk olarak Gündem Kıbrıs'la başlayalım. Gündem Kıbrıs'ın bugün manşetinde dünya teyakkuzda, Orta Doğu ateş attı dedik ee, ve Kuzey Kıbrıs'ı da, Kıbrıs adasını da aslında ilgilendiriyor. Çünkü işte bu ateş hattına yakın bir bölgede bulunuyoruz. Akdeniz'in tam ortasında ve stratejik olarak da çok önemli bir e, konuma sahibiz. E, peki dün nasıl açıklamalar yapıldı? İsterseniz bir satır başlarına bakalım sizlerle beraber.
Örneğin dün İran'ın bir açıklaması vardı. İran ne dedi? Misilleme yapılırsa daha ağır yanıt vereceğiz dedi. Peki neden bunu söyledi İran? İran'dan bu açıklama neden yapıldı? İsrail cumartesi günkü, cumartesi gecesi olan saldırının ardından bir açıklama yaptı. Uygun zaman ve şekilde karşılık vereceğini duyurdu ve bu açıklamanın üzerine de İsrail yetkilileri, e, İran yetkilileri misilleme yapılırsa daha ağır bir şekilde karşılık vereceğiz dedi. E, peki diğer e, dünyanın ileri gelen ülkelerinden açıklamalar nasıl? Örneğin Amerika Birleşik Devletleri. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nden, yani İsrail'in ortağından yapılan açıklama oldukça ilginç ve dikkat çekiciydi. Amerika Birleşik Devletleri e, İsrail'in herhangi bir karşı saldırı yapması durumunda destek vermeyeceğini duyurdu. Bu oldukça ilginç bir açıklama olarak geldi bana. Peki diğer yandan İngiltere ne dedi? İngiltere Dışişleri Bakanı da e, ne de ne söyledi? İngiltere Başbakanı e, hava saldırısının ardından Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin jetlerinin bölgeye giderek İran'a ait birkaç insansız hava aracını düşürdüğünü de teyit etti. Bu da dün yine basına yansıyan gelişmeler arasında. Tabii e, cumartesi günü gerçekleşen e, bu sıcak atmosferin ardından dün hem Güney Kıbrıs'ta hem de e, Kuzey Kıbrıs'ta üst düzey yetkililer bir araya geldi. Güneyde olağanüstü bir toplantı vardı ve Hristodulidis gelişmeleri görüyorsunuz. Durum çok kötü. Temennimiz ve beklentimiz durumun daha da kötüleşmemesidir dedi. Ve dün Cumhurbaşkanlığında saat on yedide de bir toplantı vardı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar bu saldırının ardından yaptığı basın açıklamasında bölgedeki gelişmeleri ilgili birimlerle birlikte yakından takip ettiklerini söyledi. Bu da bu olay da Orta Doğu'daki bu gelişmede Gündem Kıbrıs'ın bugünkü manşetinde yer alıyor. Değerli izleyiciler. Güneş Gazetesi gelsin hemen. Ee, Güneş Gazetesi'nde peki ne vardı? Cumhurbaşkanlığında yapılan bu toplantının ardından bir basın açıklaması gerçekleşti. Hem e, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar hem de Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu'nun açıklamaları vardı ve Güneş Gazetesi de bu açıklamaları e, manşetine taşıdı. Ne dedi Cumhurbaşkanı Ersin Tatar? E, halkımız rahat olsun dedi ve Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu ile birlikte e, düzenlediği basın toplantısında e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölgenin en güçlü ülkesi ve garantör olarak bütün imkanları ile her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkının yanında olduğunu e, belirtti ve Bölgedeki tansiyonun düşmesini temenni eden Tatar, içinde bulundukları coğrafya nedeniyle her an beklenmeden beklenmedik gelişmeler olduğunu, ancak halkın güvenliğini etkileyecek herhangi bir tehlike olmadığını da belirterek halkımız rahat olsun dedi. Peki Metin Feyzioğlu ne dedi? Türkiye Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi. K K T C ve Kıbrıslı Türklerin güvenliğinin anayasa ve uluslararası hukuk çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olduğuna vurgu yaptı ve Feyzioğlu garantör ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin koşulsuz müttefik olarak K K T C'nin yanında bulunduğunu ve tüm bölgelerde barış ve huzurun güvencesi olduğunu vurguladı. Ee, yine Feyzioğlu, Cumhurbaşkanı Tatar, Başbakan Ünal Üstel ve hükümet ile son derece yakın sıkı işbirlikleri olduğunu, koşulsuz müttefik olarak da bu anlayış içerisinde çalıştıklarını ifade etti. Dün Cumhurbaşkanlığında gerçekleşen e, güvenlik e, toplantısının ardından bölgede yaşanan son gelişmeler değerlendirildi ve e, her iki isim de bu önemli açıklamaları yaptı değerli izleyiciler. Orta Doğu'da kan sürekli var. Senelerdir var ve bundan sonra olmamasını tabii ki temenni ediyoruz ama gerek İsrail'in e, gerek İran'ın yaptığı açıklamalara baktığımız zaman, gerekse de Gazze'de yaşananlara baktığımızda inşallah e, daha kötü manzaralarla karşılaşmayız. Önemli bir bölgedeyiz, kritik ve stratejik bir bölgedeyiz değerli izleyiciler. Evet, hızlıca devam edelim. Kıbrıs Gazetesi gelsin. Kıbrıs Gazetesi'nde de manşet ambargo e-ticaret ile aşılacak haberi. E, dünya genelinde internet alışverişi revaçtayken ülkemizdeki yasal eksiklikler bu konudaki ilerlemenin önüne geçiyor. Oysa e-ticarette siyasi bir blokaj da söz konusu değil denmiş. Ekonomi ve Enerji Bakanlığı Müsteşarı Şahap Aşıkoğlu'nun açıklamaları var Kıbrıs Gazetesi'nin manşetinde. Evet, bugün bütün dünyaya baktığınız zaman dünyanın öbür ucundan, gerek Çin'den, gerek Amerika'dan veya Avrupa'dan istediğiniz herhangi bir ürünü online olarak satın alabiliyorsunuz ve ne kadar uzak olursa olsun mesafe, örneğin hızlı kargolarla bir hafta içerisinde dünyanın öbür ucundan aldığınız ürün size ulaşıyor. Bu gerçekten çok önemli ve evet, e, ambargolar e-ticaret ile aşılabilir ama bu noktada işte devletin özellikle genç girişimcileri teşvik etmesi gerekiyor, desteklemesi gerekiyor. E, ulaşım ülkemizde oldukça pahalı. Ülkemize gerçekleşen kargo ücretleri de oldukça pahalı. İşte bu noktada eğer ki üreticilere ve girişimcilere destek verilirse Evet, çok doğru. Ambargoları e-ticaret ile aşabiliriz. Çünkü bizim ülkemizde e, üreten, geliştiren, yenilikçi girişimciler ve üreticiler var. O yüzden onlara destek verilerek ambargoları e-ticaret ile aşabiliriz değerli izleyiciler. Evet, hızlıca devam edelim. Diğer manşetlere e, bakalım. Zaten genel anlamda baktığımız zaman e, İsrail ve İran arasındaki gerginliğin gazete manşetlerine yansıdığını görebiliyoruz. Kıbrıs Gerçek. Kıbrıs Gerçek gelsin. Arıklı kan kaybediyor, Atalay istikrarlı bir şekilde yükseliyor. Y D P'de başkanlık yarışı sürüyor haberi manşette paylaşılmış. Ee, yani ben kendi aldığım kulis bilgilerine baktığım zaman yani bu haberle tamamen tezat açıkçası. Çünkü e, Talip Bey'in açıklama e, Talip Bey'in açıklamaları parti tabanında destek görmüyor ve e, yine bu haberin içerisinde, habere yayına girmeden önce okudum. Haberin içerisinde Bertan Zaroğlu ile ilgili örneğin geçmişte yaşanan tartışmaların ardından e, nasıl bir araya gelebildikleri konusuyla ilgili örneğin e, bilgiler var. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yeniden Doğuş Partisi tabanında Erhan Arıklı ile Bertan Zaroğlu'nun onca söylemin üzerine bir araya gelmesi, e, birbirlerine e, bir zeytin dalı uzatması barış için çok olumlu karşılandı. Çok açık söylüyorum, çok samimi söylüyorum. Geçmişte söylenen ağır sözler diyorsunuz ama bugün Talip Bey farklı bir şey yapmıyor. Talip Bey'in söyledikleri de çok yenilir yutulur cinsten değil yani. Ve özellikle ülke olarak bu kadar ağır ekonomik koşullardan geçerken, bu kadar zor zamanlar yaşıyorken, ya bu söylemler doğru değil. Yani Talip Bey'in nasıl istikrarlı bir şekilde yükseldiğini hangi kaynaktan <laughs> öğrendiniz ben çok merak ediyorum açıkçası. Gerçekten çok merak ediyorum. Erhan Bey şu anda parti tabanında karşılık bulan bir isim. Bu partinin kurucularından. Talip Bey neredeydi? Veya Bertan Zaroğlu da aynı şekilde Yeniden Doğuş Partisi'nin kurucularından. Tabii hem Yeniden Doğuş Partisi <clears throat> hem Milletin Partisi kendi partilerinde yetkili kurullara bu birleşme olayını götürecekler ve ondan sonra bir birleşme olacak. Ama uzatılan o barış çubuğu çok olumlu karşılandı Yeniden Doğuş Partisi'nin geleceği için.
Çünkü Bertan Zaroğlu'nu da Yeniden Doğuş Partisi'nin içerisinde oldukça seven var. Erhan Arıklı'yı da gene aynı şekilde oldukça seven var. Zaten bir önceki kurultayın sonuçlarına baktığımız zaman hem Bertan Zaroğlu hem de Erhan Arıklı arasındaki oy farkı öyle çok farklı değildi. Yani ezici bir üstünlükle kurultay kazanılmadı. Ama Talip Bey'in açıklamalarına baktığımız zaman ne basında yer buluyor ne de parti tabanında karşılık görüyor. Sorry. Üzgünüm. Maalesef gerçek bu. Evet. yirmi sekiz Nisan'da gerçekleşecek Yeniden Doğuş Partisi'nin kurultayı. Bizler de e, Gündem Kıbrıs olarak yakından takip edeceğiz değerli izleyiciler. Evet, Gıynık gelsin. Alkollü sürücü bolluğu vardı başlığı atılmış Gıynık'ın manşetinde. Ee, ve bayram boyunca polis e, ekipleri denetimlerini gerçekleştirdi. Ee, ve e, sürücülere çeşitli cezalar yapıldı. beş günlük trafik denetiminin sonuçları e, paylaşılmış. yedi bin yedi yüz altmış dört araç kontrol edilmiş. doksan beş alkollü sürücü yakalanmış. sekiz yüz yetmiş dört sürücü aşırı hızdan e, yakalanmış. kırk yedi sürücü cep telefonuyla konuşurken yakalanmış. yüz otuz dört araçta trafikten men edilirken on iki kişi de tutuklanmış. E, tabii geçen bayramlara baktığımız zaman özellikle bu alkol konusunda e, bu bayramda doksan beş alkollü sürücü yakalanmış. Hatırlayacağınız üzere bayramın hemen öncesinde resmi gazetede bir yasa tasarısı e, yayınlanmıştı ve e, trafik cezalarında özellikle alkollü araç kullanımında çok ciddi cezalar gelecek. İnşallah o yasa bir an önce geçer ve emin olun bayramda e, bu yasa tasarısının kamuoyuyla paylaşılması e, çok büyük etki yarattı. Gerçekten çok büyük etki yarattı. Ee, Bağımsız Gazetesi'nin manşeti gelebilir mi? Bağımsız Gazetesi'nde çünkü bu konuyla ilgili bir açıklama var. Makine Mühendisleri Odası Başkanı Ayer Yarkıner, e, trafikte o kadar eksiklik varken sadece sürücülere ağır ceza uygulamanın yeterli olmayacağını e, ve istenen sonucu elde etmeyeceğini söylemiş. E, Şimdi Ayer Bey, siz öyle diyorsunuz ama bu cezaların gündeme gelmesi ne kadar etkili oldu biliyor musunuz? Konuştuğum birçok kişi o kadar ceza ödeyeceğime içmem dedi. Ve birçok kişi evet alkolden uzak durdu, alkollü araba kullanmamak için sırf cezalar nedeniyle. Ve benim buradan hükümete çağrımdır. Hız sınırını aşanlarla da ilgili lütfen cezaları arttırın.
Gerçekten. Onu da arttırın. Sadece alkollü araç kullananlar değil, sadece hapis cezaları değil, hız limitlerini aşanlarda da cezaların arttırılması lazım. Daha birkaç hafta önce Girne'nin içerisinde hız sınırını aşan, makas atarak yolda ilerleyen bir kişi iki kişinin canına kıydı. Hükümeti bu alkollü araç kullanımıyla ilgili aldığı karardan dolayı tebrik ediyorum. Az bile. Ve gerçekten de etkili oldu. İnşallah bir an önce o yasa tasarısı yürürlüğe girer. Ve buradan meclisteki tüm vekillere çağrımdır. Lütfen oy birliği, oy birliği ile o yasayı geçirin. Bir an önce. Ve hız limitlerini aşanlarla da ilgili lütfen cezaları katlayın. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Bu bayram bir şey dikkatinizi çekti mi? Ölümlü trafik kazası olmadı bu ülkede. Evet kazalar oldu ama ölümlü olmadı. Bu ne kadar önemli bir şey. Bunu göremiyor musunuz? Buradan hükümete çağrımdır. Lütfen hız limitlerini aşanlarla da ilgili trafik cezalarını katlayın. Gene aynı minvalde olsun. Tebrik ediyorum bu çalışmanızdan dolayı da. Ve evet etkili oldu. Evet bakalım başka neler var gündemde. Zaten e, bak bir de Hakikat Gazetesi'ne bakalım. Ardından yavaş yavaş bitirelim. Bu arada bugün e, Kıbrıs Vakıflar İdaresi'nin e, etkinlikleri var, törenleri var. E, Kıbrıs Vakıfları'nın kuruluşunun dört yüz elli üçüncü yıl dönümü şu anda törenlerle kutlanıyor değerli izleyiciler. E, Hakikat Gazetesi'nin başlığında da e, bugün manşetinde de Türk bir Belçika'da K K T C'yi anlattı. Türk bir Başkanı Güven Arıklı Belçika'da temasları kapsamında bir dizi e, görüşme gerçekleştirdi ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni anlattı. Sayın Güven Arıklı bir süredir zaten ülkemizi tanıtmak ve dünyayı anlatmak adına e, çok önemli bir misyonu üstlenmiş durumda ve dünyanın farklı noktalarında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtıyor. E, bunu ben çok önemli ve çok değerli görüyorum ve e, bu ülkede yaşayan birisi olarak da kendisine teşekkürlerimi e, sunuyorum. Güven Bey zaten e, adaya döndükten sonra eğer kendisine uygun olursa e, ziyaretleri ve temasları hakkında detaylı bilgi almak için kendisini stüdyomuza davet edeceğiz. E, bu bilgiyi de buradan paylaşmış olayım. Güven Arıklı'ya da e, selamlarımızı iletelim değerli izleyiciler ve e, bugün ülkenin gündemine dair gazete manşetlerinden aktaracaklarımız bu kadardı. Günün bütün önemli gelişmelerini Gündem Kıbrıs haber sitemizden ve Facebook sayfamızdan takip edebilirsiniz. Ee, o zaman bir sonraki programımıza kadar şimdilik hoşça kalın.
online nokta kıbdek nokta com sitesine girin. Açılan sayfada hesap detaylarınız butonuna tıklayın. Açılan ekranda kayıtlı olan cep telefonu numaranızı ve kimlik kartı bilgilerinizi doldurun ve göndere tıklayın. Girdiğiniz telefon adresine doğrulama kodu gelecektir. Doğrulama kodunu S M S doğrulama yerine yazın ve göndere tıklayın. Karşınıza adınıza kayıtlı olan aktif ve pasif hesaplarınız gelecektir. İstediğiniz hesabın üzerine tıklayıp içerisine girin. Karşınıza çıkan ekranda hesabınıza ait bilgilere ulaşabilir ve fatura ödemenizi yapabilirsiniz.